Ama bu yoldan araba geçmiş ha. Buraya da gelmiş. Baksana Mustafa.
Arıcıklarıma bak. Hep uçmuşlar, tonmuşlar, kalmışlar buralara. Kafa üstü girdi çayın içine. Ha buraya da var. Ya bakayım arılarıma. Arıcıklarım. Kar. Arıcıklarım. Ola. Ola neredesiniz? Ola. Ola arıcıklarım. Ya bak buraya. Ya bak buraya. Ya bak buraya. Hep elmiş de kalmış da kovanın önüne. Cenaze var. Cenaze var. Aa. Hiç ses yok arıdan. Ya bak anam, hiç arıdan ses yok. Ya bak ne işe kaldık. Ya bak ne işe kaldık. Uuu. Ulan arılarım. Hep elmişler kalmışlar buralara. Ha bu kovanın unu ya baun. Hep elmişler. Va ana. Hep arılar gitti, hep arılar gitti.